Hocam bir de şey var. Ee, şimdi e, toplumda anneden babadan görülen şeyler var işte. Nedir? Ee, bizim toplumumuzda e, nikah düşen kişilerle işte bayramlaşmalarda kadınların erkeklerin birbiriyle
Tokalaşması.
gibi. Bunu da ya sen bizim aramızda böyle kötülük yok. Biz zaten kardeş gibi büyüdük. Şey gibi büyüdük. Kalbimiz temiz.
Sen neyin derdindesin?
Yani toplum nasıl olmalı? Yani ne yapmalı?
Toplum nasıl olmalı? İslam'ı bilirse bu soruya cevap kalmaz. Bütün problem İslam'ı bilmemekten kaynaklı. Adetler başka bir şey, din başka bir şey. Din adet değildir. Adetten din olmaz. Dinden de adet olmaz. İslam'ın adeti, biz namazı adet üzerine mi kılıyoruz, emir üzerine mi kılıyoruz? Orucu emir üzerine mi tutuyoruz? Adet. Adet başka bir şey. Örf adetler. Ha, İslam'a uygun örf adetlerimiz var mı? Var. Mesela büyüğünü saymak bizim mesela örfümüzde, adetimizde var. Yok.
Mikrofonu düzeltebilir misiniz hocam?
Mikrofon gitmiyor muymuş ses?
Yakınız herhalde dokunuyor hocam. Ses oraya biraz.
Hışırtılı mı gidiyor? Tamam, düzeltelim. Seni mi kırayım? Şimdi nasıl?
Kadir.
Herhalde iyidir. İyi, ben ne bileyim.
Kadir. Poşeti versene poşet.
Zaten demiyorum hocam, imanın şartı, İslam'ın şartı.
Evet. Ne diyor?
Tamammış.
Yani İslam'ın şartına uyuyorsa kişi. Ha biz artık onun adetlere, örflere bile öyle bir hale getirmişiz ki yani İslam öyle şart koşmuş.
Bakın ben daha enteresan bir şey söyleyeyim. Sen öyle deyince aklıma geldi. Allah razı olsun. Kızını verecek adam sormuyor dini ne diye.
Evet.
Arabasını soruyor, evini soruyor ama dinini sormuyor. Yani ben böyle bir şey çağırdılar beni. Adam Müslüman değilmiş. Evine çağırdılar. Nikah hadisesi. Hocam nikahını illa sen kıy. Ben dedim ki sen Müslüman mısın dedim çocuğa. Değilim dedi. Dedim ki o zaman bunu biz hangi dine göre kıyalım?
Hristiyan mıymış?
Yani yok. Ermeniymiş.
Hristiyan işte.
Ortodoks. Ortodoks.
Ortodoks.
Şimdi ortalık karıştı.
Ortodoks, Katolik.
Evet.
Hristiyan olsa olsa da hepsi aynı.
Protestan.
Yani Müslüman kız almış öyle mi?
He, sevmiş.
Kız da ona benziyor demek.
Yok kız ya, erkek değil o.
He? Yani aldığı kız değil mi?
Kız.
E tamam, aldığı kız da demek ki onu bilirdir hemen olduğunu. Bilmez mi?
Ben ne bileyim, bilip bilmediğini sormadım onu. Bilmiyorum şimdi, biliyor desek yanlış. Ben sen biliyor muydun desem yanlış. Bilse ağlamazdı herhalde. Ağladığına göre bilmiyordur belki de. Ağladı yani kızcağız. Ben öyle sorup o da öyle söyleyince ağladığına göre bilmiyor demek.
O zaman o varmadı mı kız? Vazgeçti mi?
Vallahi ben nikah kıymadım. Sonrasını bilmiyorum. Sonrasından haberdar değilim yani. Ben çıktım. Dedim hangi dine göre kıyayım? Baktım hiçbir dine uyduramadım kendimi. Kıyamadım o zaman. Biz şimdi dini kendimize uyduruyoruz. Biz dine uymak yerine. Şimdi bir şey yapıyoruz, kılıf buluyoruz. Bir şey yanlış yapıyoruz, doğruymuş gibi öyle algılayacağız ya canım. Gencim o, o kadar da olur hocam ya. İşte bu şöyle de olmadı. Ben nasıl bir genç olacağım ki Allah beni sevecek demesi lazım. Ben nasıl iffetli bir kadın olursam benim çocuğum nasıl olur demesi lazım. İffetli bir erkek nasıl olursa ondan doğacak çocuk nasıl bir ahlaklı çocuk. Bana diyor hocam benim çocuğum durmuyor mesela. Nerede ne iş yaptık diye düşünmek lazım. Bakın evliyanın büyüklerinden bir tanesinin evladı. Bu evliyanın evladı. İnsanların eskiden kırbalar varmış, su içerlermiş. İğneyi alırmış, kırbaya batırırmış, o suyu dökülürmüş. Adam susuz kalırmış. Evliya ya, ya mübareğe de ayıp olmasın diye kimse bir şey demiyormuş. Birinin canına tak etmiş delinin birinin benim gibi. Gitmiş söylemiş. Mübarek böyle düşünmüş saatlerce. Acaba ben nerede hata yaptım? Doğduğu günden hatırladığından o ana kadar hepsine bakmış. Kafasında aklında kalan hepsine bak. Bulamamış kendinde bir eksik. Hanımını aramış. Gel demiş hanımına, gel. Şu böyle bir şey var. Bu nedir yani? Ben kendimde bulamadım. Bey demiş niye kendini arıyorsun? O bende. Niye? Ben de hamileyken yani o çocuğu e, hamileyken canım portakal çekti veya limon çekti. Onu saçımdan aldım iğneyi, deldim, içtim. Emdim suyu. Ondan yapıyordu. Kimin? Şu. Git demiş oradan helallik al. Helallik aldıktan sonra o bir daha olmamış. Bunlar önemli. O yüzden dikkat edeceğiz yani.
Niçin döküldüğüne bağlı. Mesela biz niçin ağlarız? Niçin ağlamamız lazım? Ya bir üzül, işte hastalanır ağlarız. Sevdiğimiz bir bir yere gider ağlarız. Niçin ağladığımız önemli. Allah için ağlayanın abdesti bozulur mu? Peki bir, nasıl?
Bozul, bozul, bozulmaz.
Bozulmaz. Peki bir sevdiğimiz bir, bir şey kaybettik. Onun için ağlasak? Mesela arabamı kaybettim adam. Ağlasa abdest bozulur mu? Lan hala düşünüyorlar. Abdest
Yok.
Bozulur canım, bozulmaz mı?
bozulur ya. Niye bozulmasın?
Bozulur çünkü niyet
Dünyalık için ağlayasın.
Evet. Namazda ağlasam hocam.
Namazda ağlarsan bozulmaz. Zaten namazdasın. Namazdayken abdest alabilir misin?
Hocam.
Namazdayken abdest alır mısın? Alabilir misin?
alan alır.
Sen çok aldandın. Lan adam namazda nereye gidip alacak?
Yapacak bir şey yok.
Allah lütfeder alır hocam. Ne bileyim ben.
Zaman içindeki zaman, mekan içindeki mekandan bahsediyorsun da o iş başka.
Zor.
Yani bizim bilmediğimiz şey var.
Biz de çok şey bilmiyoruz. İşte öğreniyoruz. Öğrenmek için geliyoruz. Siz bir şey diyorsunuz, alıyoruz, kabımıza koyuyoruz. Öğreneceğiz inşallah. Birbirimizden çok şey öğreneceğiz. Öğrene öğrene olacak bu iş. Başka türlü olmaz. Değil mi Hasan? Şimdi kendi ismimi söylerken de rahatsız edeyim ki hiç unutmuyorum. Ümit de kolay. Yanımda ya. Ümidimiz var. Bugün ümitliyiz.
Dedenin, Hasan dedenizin ismi.
Vallahi ümitliyiz, billahi ümitliyiz. Değil mi Ümit? Ha, dedemin de ismi. Doğru. Dedelerim çoğu Hasan'mış da. O yüzden dedenin ismi diyor. Benim dedemin ismini koymuşlar. Sana da mı öyle yoksa?
Ya hayır.
Seninkini nereden bulup koymuşlar?
Koymuşlar bilmiyorum ki.
Hasan ne demek? Anlamı ne? Bilmiyor musun hakikaten?
Biliyordum unutmuşum. Heyecan yaptım.
Yapma ya, yok bir şey yok yani. Kardeş kardeşe konuşuyoruz. Güzel insan demek.
Habibi Zişan Efendimiz'e Peygamber e, Cebrail Aleyhisselam getiriyor değil mi hocam Hazreti Hasan'ın ismini?
Ben ne bileyim. Kim getiriyor? Sen biliyor musun?
Cebrail Aleyhisselam.
Oradan gelme yani isim.
Yok. Şey söylüyor hocam.
Yok yani isim oradan gelme.
Oradan geldiğine göre bir hikmeti var.
İsmi, isimlerimize de layık olmalıyız değil mi hocam?
Vallahi ismimize layık olmazsak orada odun oluruz yani. Ne yapacağız başka?
Hocam ismimizi değiştirebilir miyiz?
Tabii mesela ben ismimi ne diye değiştireceğim mesela?
Mesela Mustafa gibi.
Değiştirebilirsiniz. Mesela bizim bir kardeşimizin ismi bir hayvan ismiydi. Sonra insana döndürdük. Değiştirdik yani. Hayvan ismi koyuyorlar ya. İsmi Ay mesela. Ay diye bir isim olur mu?
Kaya var hocam mesela.
Ceylan var değil mi?
Kaya var.
Kaya.
Taş.
Ay. <laughs>
Peki o verilen isimlerdeki haller tecelli eder mi hocam?
Eder. Hadis bu. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki kişinin ismiyle hallenir. Mesela ismini eğer anlamsız ve manasızsa sıkıntı.
Mesela Doğukan koyuyorlar. Farz mahal diyorum mesela.
Anlamı ne?
Kan hocam yani.
Kan.
Öyle ismi öyle söylemek olmuyor. Tam manası kan mı? Ben şu an hatırlamıyorum.
Ha, tam manasını bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Türkçeden geliyor da.
Bir de hocam tabiattaki doğa, su, işte ırmak, çağla, ateş gibi.
Bizim şimdi isim seçme hakkımız yok. Doğduğumuz zaman ismi verdikleri için.
Değiştirebiliyorsun ama.
Benim ismim mesela Doğan.
Değiştirebilirsin.
Kardeşimin ismi de Şahin. Öbür kardeşimin ismi de Kartal koyacaklarmış. Dedem demiş ki olur Ahmet olsun.
Vallahi süper ya. <laughs> Müthiş ya.
Kız kardeşim de Ceylan.
Değiştirilebilir isim. Sonradan değiştirebilirsiniz. Mesela kişi misal Hristiyan bir isme sahip olan bir kişi Müslüman olunca ismini neden değiştirir? Bundan dolayı. İsim önemli. İsim mühim. İsmin, isim ne gibi biliyor musunuz? Şu bardaklar gibi. O ismin vasfını alıyor. Şekli neyse o şekli alıyor. Çay bardağıysa çay bardağı şeklini alıyor ismi misal. Su bardağıysa su bardağı. İsim o kadar önemli. Ve hayatı da ona göre bina ediliyor. Kıpraşıyoruz.
Eğer mümin olursa siz bir sohbetinizde bahsetmiştiniz galiba hocam.
Neyi?
Ee, mümin olarak ölüp de haşrolunurken o isimdeki zatlarla beraber
Herkes ismiyle çağrılacak. Ahmetlerle, Ahmetlerle kalkacak. Mehmet, Mehmet'le kalkacak. Hasan, Hasan'la kalkacak. Hüseyin, Hüseyin'le kalkacak. Hasan olarak. Beraber kalkacağız. Sen merak etme. Orada beraberiz inşallah. Burada da beraberiz. Şimdi burada biz Müslüman olarak bir araya geldik ya. Buradaki her şey şahit.
Bütün her şey. Halılar size şahit, duvarlar şahit, müminler şahit, her şey şahit. Neden? Biz Allah için toplandık. Tek gayemiz o. Başka bir gayemiz yok. Her birimiz farklı farklı yerlerden geldik. O yüzden inşallah bu Allah'ın rızasına vesile olacak. Rabbim de rahmet edecek, umut ediyoruz. O rahmetle bize murad ettiğimiz Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna, divanına yüzümüz inşallah ya pak ya ak çıkmak muradındayız. Gönlümüz de ak pak olursa güzel olur tabii.
Gönül muhabbet ister diyor hocam. Muhabbet nedir?
Muhabbet kahveyle olur böyle. Kahvesiz muhabbet. <laughs> Hocam kahve yapsak ne içersin der gibi oldu şimdi. Muhabbet aslında insanın Allah ile duyduğu aşktır. Muhabbet böyle sohbet, hani muhabbetten Muhammed oldu hasıl. Muhabbetsiz, Muhammedsiz muhabbetten ne hasıl buyurmuşlar. Yani Resulullah Efendimiz bir kişi sohbet etmek istiyor, sohbet gelmiyor aklınıza. Bir yerde toplanıyorsun. İnanın ki Peygamber Efendimiz'i zikredin. Olmadı mı? Yedi sahabeye zikredin, muhabbet tecelli eder. İsimlerini yani. Mesela dediniz ki Erkan bin Erkan'ı zikredin. Musab bin Ümeyr'i zikredin. E, Talha bin Beytullah'ı zikredin. Hazreti Ömer'i zikredin, Hazreti Ali'yi zikredin, Hazreti Ebu Bekir'i zikredin, Hazreti Osman'ı zikredin gibi. İşte Ebu Hureyre'yi zikredin. Ebu Davud'u zikredin. Yani zikredebildiğiniz kadar zikredin.
O zaman meclise gelir mi hocam?
Zikrettiğin, şimdi bak şöyle bir hadise var orada aslında. Gelir. Ama nasıl zikredersen, burayla zikredersen gelir, burayla zikredersen gelmez. Siz sevdiğinizden ayrılmazsınız. Allah için severseniz, sevdiğiniz sizle beraber olur. Bir ufak bir kızımız, ufak daha beş altı yaşlarında veya yedi yaşında, biz böyle sohbet edince zikrettiğiniz gelir, o da gece yatacakmış, Hasan Hoca, Hasan Hoca diyormuş, tamam mı? Diyormuş ki annesi ne diyorsun kızım? Vallahi hocayı zikrediyorum demiş. Kızım ne hocası demiş. Ya o sohbete gelen var ya demiş. O şimdi beni görüyor mudur demiş. Kişi sevdiğiyle beraber, ben Resulullah Efendimiz'i sevsem, onu zikretsem, kimi görürüm? Kimi bulurum?
Peygamber Efendimiz.
Ya işte bütün mesele zikrettiğin, yani buradaki bizim zikretmemiz gereken Resulullah Efendimiz. Onu zikredeceğiz. Allah'ı zikredeceğiz. Nebisini zikredeceğiz. Dostlarını da seveceğiz. Ondan sonra bakacağız kalp aynamıza ne oldu? Eksik nerede? Bakın insanlar birbirlerinde hata aramak çok kolaydır. Hepimiz birbirimizde hata buluruz. Peki aynaya bakıp başkasını eleştirmek akıl işi midir? Aynaya baktığında insanlar kendi eksiklerini düzeltiyor. Hani mimi mimi nanesiydi. Ha, ne oldu o aynaya? Puslandı mı?
Yani niye kendisini düzeltmiyor da başkasında hata arıyor? Ne oldu bize? Hata arayan dost bulamazmış. Dost olamaz. Allah dostuyum dese, insanlar da hata arasa vallahi Allah dostu olamaz. Kasemle söylüyorum, olamaz. Çok.
Allah dostlarının en büyük hastalığı, ya hastalık derken en büyük imtihanı ucuptan değil mi hocam?
Vücut.
Ucup.
O ne ya?
Kendini beğenmişlik.
Bu nasıl bir şey? Nasıl oluyor yani? Ben bilmiyorum. Nasıl olduğunu bana izah et de bileyim. Sabah sen biliyor musun?
Benlik ben.
Nasıl?
Hep ben.
Ne zaman?
Yani maneviyatta da ben, zahirde de ben. Ben, ben, o ben işte bitmiyor.
Hangi ben?
Kendisindeki benlik.
Bu, bu, bu meclisteki en aşağı kişi benim.
Eğer <laughs> kendisinde nefsi ayaklar altına almak bu değil. Sen öyle diyerek şöyle yapmış oldun.
Kendini beğenmiş.
Heh, öyle oluyor.
Bir, bir diğer yönde.
Bak şimdi mesela diyorum ki ben HASAN, HASAN buranın en kötüsü benim ya. En kötüsü benim ya. Şimdi oldu mu? Olmadı. Öyle değil. Onu hal ile söyleyecek.
Kendi kalbinde söyleyebilmek.
Sen onu bize öğretmek için söylüyorsun. Allah razı olsun da.
Estağfurullah hocam.
Yani asliyeti bu. Doğru olan bu. Yani öyle bir hale bürünecek ki o yok olacak. İşte o zaman sen yok ol ki hak sende var olsun, sırrı tecelli edecek. Yok olacak yani. Kişi yok olacak ama kişide var olan varlığını gösterecek.
Bir kişi diyor, bir kişiye diyor helallik isteme gidecek diyor. Ama diyor oraya gitsem o kişi bana şunu yapar. Bu ne der? Şu ne der diyor. Bir türlü gitmeye cesaret edemiyor. Halbuki gitse orada diyor zaten o, onu ayaktan alttan alsa diyor orada nur hala nur olacak diyor. Aynı ona benziyor.
Öyle olsa zaten olay bitti. Başka geriye bir şey kalır mı?
Yani. Yani.
Şey geldi mi Uğur abi bugün?
Kim hocam?
Dün. Bizim Uğur.
Yok hocam gelmedi.
Cuma günleri gelmiyor mu oraya?
Bir geçen hafta işte geldi. Onun önceki hafta iki üç hafta gelmemişti.
Hmm. Gelse de sohbetleşsek ya.
İnşallah. Gerçi şeyde Fatih'ten bir yer ayarlamışlar ama
Önüne gel. He, yer ayarlamışlar mı?
öyle biliyorum hocam. Ha- Hanımıyla görüşmüşler bizim işte.
Niye?
Metan bir şey soruyordu hocam o baktınız mı?
Neyi?
Bir yeri vardı ya.
Ben gösterdim ya hocam.
Göstermişler.
Hocam gösterdim ya ben. Perşembe günü giderken gösterdim ya hocam.
Resimleri bile göstermişti Perşembe.
Ne?
Perşembe günü arabada.
İki resim göstermişti hocam. Perşembe sohbetinden sonra.
Bir iki resim gösterdiğini hatırlıyorum da bakayım resimleri.
Yeterli demiştiniz hocam.
Şu an ben ben değilim ki. Arabaya binerken bir şey gösterdin. İki tane kız çocuğuydu herhalde değil mi?
Değil hocam.
Ben değilmişim ben abi. Ben yatana kadar bir ben olamadık yani.
Resmi bana niye gösterecekler? Bakayım ben. He tamam hatırladım. Karı koca.
Evet.
Tamam. Bak gördün mü? Yaklaşınca alıyorum hemen. Verici sağlam mı? <laughs> Şimdi o şey H D olduğu için hemen çık diye geçiyor. Sıkıntı neydi? Ha, problem vardı. Tamam. Yok hemen geliyor. Sağdan sağdan. Bakalım. Biraz okuyalım da görelim Mevlam ne der. Evet, sıkıntı.
Sağ elin önemi ne hocam?
He?
Sağ elin önemi.
Sağ el işte. Sahiden sağ el yani. Sağ her şeyin başı. Yatarken ne tarafına yatıyorsun? Niye? Sola yat. Kalp krizi geçir git. Sol çok tehlikeli, yatmayın. Mesela biz ya ölünce de sağa yatırıyorlar. Niye? Kalp krizi geçirmeyelim diye. Kalbimiz rahat olsun diye. Olabilir mi?
Peygamberimizi bizim esas niyetimiz peygamber.
Nasıl? Sünnet. Doğru. Sağa yatmak sünnet. Mesela bir insana yolda araba kullanırken size müsaade istese geçiş hakkı verseniz o sadakayı cari oluyor, biliyor musunuz? Yol vermek bile sadaka. Bir mümine tebessüm etmek sadaka. Bunlar ucuz, çok para kazandırıyor yani. Bedava sadaka.
Korna.
Yol vermedik diyelim, ne olacak?
Çok ayıp edersin o zaman. Ayıp etmiş olursun, ne oluyor?
Kul hakkına girmiş olur muyuz? Olur mu
Mesela Müslümanların çoğu en çok hocalar yapıyor. Şimdi adamlar ışıkta bekliyor. O hoca geliyor, çuuu, oraya bir giriyor enine. Allah razı olsun diyor arkadakiler. Der mi?
Emniyet şeridini kullanıyorsa.
Yandık yani.
O emniyete almış kendini. Değil mi? Tehlikeli bunlar, doğru. O sırada emniyet şeridini tıkadı. Bir Müslüman, bir ya da Allah dostu, veli bir zat ya da günahkar bir kul ölse onun vebalini hiçbirimiz ödeyemeyiz.
Ölmeyi bırakın hocam. Normalde yarın öbür gün Allah'ın huzuruna gittiği zaman boynuzlu boynuzsuzdan e, hakkını alacağına göre o haklar yerde kalır mı?
O hakka gelene kadar hakkıyı bulmak lazım sonra.
Hakkı. Hakkı da orada.
Nerede? Hakkı burada mı?
Burada.
Hakkı sen misin? Allah iyiliğini versin. Oğlum bugün hep denk geliyor ya. Hep atıyor tutuyor yani.
Tam işin
Evet. Başka soru yok mu?
<laughs> Abi sana aşağıda altı yazıp yazıp veriyorlar ya.
Tabi olduğumuz, tabi olmak istediğimiz Allah dostlarında ne özellikleri bulmalıyız? Yani gerçek,
Tabi olduğumuz Allah dostunda ne özellik bulmalıyız? Güzel bir soru.
yani
Tabi olmak niyetimiz samimi mi? Önce orası önemli ya.
gerçek manada mürşit nasıl olur?
Gerçek manada mürşit nasıl olur? Gerçek olur. Manası da zaten mana aleminde olur. Gerçekten mana olur işte. Kur'an'ın tarif ettiği şekilde tarif etmek lazım. Mürşit kimdir? Mesela mürşit onu gördüğünüzde size ilk önce Allah'ı hatırlatması lazım. Bir Allah dostunu gördüğünüzde Allah'ı hatırlatması lazım. Mürşit Allah'ı gördüğünde hatırlatan ilk önce kişidir. Mürşitlerin en güzel yanları onların hallerinde sünnet-i seniye vardır.
Getirdik yani. Hasan, Hasan ıslak bez, ıslak bez getirsene.
Onlara baktığında o sünnet-i seniyeyi görürsün. Peygamber Efendimizin muhabbeti onlara baktığında tecelli eder. Bir de onların yanında dünyalık şeyler kalbinize gelmez. Dünyayı unutursunuz. Başka bir alemde olursunuz. Başka bir hal. Öyle değil mi? Yani Allah onlardan sayılarını arttırsın inşallah. Bizleri onlardan ayırmasın.
Tamam.
Saat kaç oldu?
Erken
Kaça? Bayağı bir sohbet ettik herhalde değil mi? Yani sohbet değil de muhabbet ettik. Senin var mı Harun sorun?
İnsan tek başında oturun, otururken böyle bir zatlara tabi olmadan kendini kurtarabilir mi hocam?
Tek başına oturur.
Kolay mı daha doğrusu?
Tek, teklik Allah'a mahsus ya. Tek olunca tehlikeli iş. Şeytan tek olana hemen gelip musallat oluyor. O yüzden cemaatlerde rahmet vardır diyor Peygamber Efendimiz. Bak Peygamber Efendimiz tek başına olsaydı bu İslam'ı yayabilir miydi? Demek ki bu iş tek başına başlar ama tek başına devam etmez.
Sadece kitap okumakla her şey çözülür mü hocam? Veya Kur'an'ın manasını okumakla.
O zaman emri bil maruf nehyani münkere gerek kalır mı? Yani emri, emir bir maruf yapmak mümin üzerine farz. Nasıl olacak? Farz-ı kifaye. Farz-ı ayın değil ama farz. Olmaz.
Zamanımız
Bazı alimler de onun için şey yapmamıştım hocam yani. Zemahşeri gibi mesela dengeyi bozmamıştım böyle. Yani. İlmi olduğu halde.
Tabii.
Ama intisap.
İlim insanı aldatır.
zamanımızda bazı alimler diyor ki işte efendim diyor bu alimler diyor üç yüz sene önce yaşamıştı diyor veya iki yüz sene önce yaşamıştı diyor.
Bunlar o zamanın devrine göre yaşamıştı. Şu anki e, zaman işte teknoloji, fen bilmem ne her şey değişti. Onların anlayabileceği şey kendi çapları kadardı. Ben şu anda onlardan daha iyi anlıyorum, daha iyi biliyorum. Siz e, sizin onlara inanmanıza gerek yok. Gelin beraber Kur'an'ı mütalaa edelim, çözelim her şeyi, her sorunu.
Bakın bunlar akıllı iş değil. Akıllı insanların işi de değil. altı yüz yedi yüz sene Osmanlı dünyaya hükmetmiş değil mi? altı yüz sene yanlış bilmiyorsam.
altı yüz otuz dört sene bir fiil.
otuz dört. Niye otuz dört?
yedi yüz senede işte çöküşüyle beraber.
İstanbul plakası. Eyüp Ensar burada ya. Bu plakayı oradan vermişler herhalde. Bir gün ben birine böyle dedim, gerçekten mi diyor. Ben latife ediyorum, şaka yapıyorum yani.
Kadir battaniye de sen alacaksın.
Hı. Şimdi bu kadar alim, ulema, derviş, e, gerçekten İslam'ı ve Kur'an'ı noktada dünyaya hükmetmiş insan bilmiyordu. Şu zamanki ve onlar en az altı yedi tane lisan biliyorlardı. Fen ve kimya ilimlerini biliyorlardı. Astrolojiyi biliyorlardı. Onlar bu işi çözememişler. Şimdikiler çözmüşler. Kaç sene okudun? Hocam on yıl, yirmi yıl okudum. Onlar kaç sene okudu? elli yıl, altmış yıl, yetmiş yıl okumuşlar ve biliyoruz dememişler. Bak okumuşlar ve biliyoruz diyememişler. Şimdikiler biliyor.